elli bin tonluk kimyasal tanker gemisinin mutfağındayız. Ve bu da aşçıbaşımız Bülent Erbil. Mutfak. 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 Gemimizde yirmi iki kişilik mürettebatız ve tüm mürettebatın sabah, öğle, akşam yemekleri bu mutfaktan çıkıyor. Hadi biraz mutfağa gezelim. Gemilerde pazar günleri genellikle kumanya ve sefer müsaitse aşçıbaşı brunch hazırlar. Brunch nedir? Herkes istirahatte olur pazar günü ve pazar günü istirahatini sabah erkenden kalkıp kahvaltıyla geçirmemek için öğle saatlerine doğru aşçıbaşının elinden çıkan enfes börekler, poğaçalar yaparız.
La.
Bir nevi çalışan için ödül niteliğinde. Şu anda da pazar sabahı sabah altı.
Şu
Yalnız aşçıbaşım üç buçukta uyanıp gece <laughs> üç buçukta uyanıp geldi ve brunch hazırlıklarına başladı.
ve
Bana dün söylemişti dört gibi gelirim falan diye.
gelirim.
Ben de dört buçuk gibi falan geldim. Önce hazırlıkları yapar diye bir baktım üç buçukta gelmiş, her şeyi hazırlamış bile. Aşçıbaşımız Bülent Erbil. İş üstündeyken yakaladık, daha güzel oldu. Aşçıbaşım bize neler hazırlayacaksın?
Peynirli kıymalı börek var. Simit, poğaça, şakşuka, melemen. Yok, şimdilik bu kadar. Daha vakit yeterse bir şey daha çıkabilir.
Şimdilik bu var. Aynen, sürprizler de çıkabilir yani.
Yani
Kaç yıldır denizlerde çalışıyorsun?
yirmi üç
yirmi üç.
yıldır.
yirmi üç yıldır denizlerdesin.
Evet.
Bu aşçıbaşılar, kamarotlar nasıl denize, gemiye geçiyor? Mesela sen nasıl geçtin? Senin hikayen.
Yurt dışına kaçmak için başladım. Başvuru yaptım. Sonra baktım oradakiler daha kötü bizden. Kaçmaktan vazgeçtim. Çalışmaya devam ettim.
<laughs> Şey nasıl oldu? Geçiş aşaması, belgelerini aldın.
Evet, ben genel aldım. Yurt dışına gitmek için en pratik yol o dediler. Sonra baktım ki oradaki insanların durumu daha kötü. Biz de kaçmaktan vazgeçtik. Çalışmaya devam ettik. yirmi üç senedir devam.
Ben otuz yaşında, otuz bir yaşındayım. <laughs>
Aşçılığa doksan üçte başladım. doksan üç doksan dörtte İstanbul Ataşehir'de teknenin bir taşronuyduk.
Mesela gemiler çok sallanırken, çok dalgalı havalarda yemekleri nasıl yapıyorsun ya?
Genellikle e, katı yemekler yapmaya çalışıyoruz. Ki insanlar hem yerken dökülmesin hem biz yaparken rahat edelim diye. Hamur işi veya katı yemekler, ızgara türü.
Aynen. Zaten çorba falan yapamazsın yani o.
Genellikle yap-, çok aşırı havalarda yapılmıyor.
Gemilerde biliyorsunuz ki bir rütbe meselesi var. Aşçıbaşılık çok farklı bir rütbeye giriyor. Yani örnek veriyorum, güvertede süvari beyden ikinci kaptana, ikinci kaptandan üçüncü kaptana. Makinede işte baş mühendisten ikinci mühendise, ikinci mühendisten üçüncü mühendise. Yine personel içerisinde işte reisiydi, fiteriydi, ustasıydı. Bu gibi rütbeler mevcut. Ama aşçıbaşılık gemideki kilit nokta. Kesinlikle kilit nokta. Herkesi birbirine bağlayan, herkesin mecbur olduğu aslında bir kilit nokta aşçıbaşılık. Aşçıbaşım. Ama ben sana bir şey itiraf edeyim mi? Çalıştığım, daha doğrusu yemeklerini tattığım en iyi aşçıbaşılarından bir tanesi. Wow, yoksa mutfak videosu çekmezdim zaten. <laughs>
Başladık mesleğe, meslek öğrenmek için, okumadığımız için dedik bir meslek sahibi olalım.
Peki neden gemi? Kaçmak için dedin.
Kaçmak için çıktım.
Kaçmak için dedin ama sonradan
Ben yurt dışına kaçmak için çıktım. O da baktım, Avrupa'ya gittim önce.
evet.
Oradakilerin halini gördüm, bizden daha kötüler. Yani ben o buradaki aldığım para oradan orayla aynı. Ki oradaki yaşam şartları daha kötü. O yüzden de dedim ki ben kaçmayacağım. Çalışacağım. O gün bugündür de aynı. Yani ilk defa da aşçı çıktım. Kamortluk hiç yapmadım.
Ha, direkt aşçı olarak çıktın.
Tabii direkt aşçılık. Çünkü karada aşçılığım vardı. Direkt aşçı olarak çıktım.
Ama genelde aşçıbaşı olmak için bir kamarotluk yapıyorlar mı? Yapılıyor. Bir, bir yapıyorlar değil mi?
Yapıyorlar yani. Var, çok insan var öyle yani. Yüzde yetmişe yakını pratikten şeyden gelen var. Kamorttan geçen var. İlk önce kamort çıkıyor. Daha sonra aşçı oluyor.
Ondan, ondan sonra aşçı.
Direkt aşçı çıkan da var ama yani kolay kolay her firma aşçılık vermiyor aşçı, ilk çıkanlara. O yüzden kamorotluk görev yaptırıyorlar.
Evet.
Denize alışsın, deniz örf adetlerine alışsın diye. Öyle bir süreçten geçiyoruz. Tabii biz karada şantiyede aşçıydık. Sonra gemiye çıktık. Gemiyle şantiyenin arasında yüz gömlek fark var.
Mesela ne gibi farklar var?
Yani kalite bakımından oradaki yapılan yemek standart bir yemek çeşidi var. Ucuz. Şantiye usulü. Ama burada tamamen restoran usulü.
Değil mi?
Yani çok fark var. Bizde tabii biraz eksiğimiz vardı. Kitaplar aldık, işte soruyorduk, internete, internete bakıyorduk. Böyle böyle kendimizi biraz geliştirdik.
İşini severek yaptığın belli ya.
Evet.
Yani severek yapıyorsun, eğlenerek yapıyorsun. Açıyorsun mutfakta müziğini. Ondan sonra işini yapmaya başlıyorsun. Ondan güzel şeyler çıkıyor büyük ihtimalle.
Yani iş, hangi meslek olursa olsun sevmediğim de işin sonu her zaman hüsran olur.
Peki bu pazar günleri brunch hazırlamak zor geliyor mu?
Pazar günleri buraya Bazı insanlar öyle diyorlar ki aşçı kavurup dinlensin. Aslında alakası yok. Biz daha fazla çalışıyoruz. Ama önemli değil. İnsanlar mutlu olsun. Hafta bir yüzleri gülsün yeterli.
Aynen öyle bir şey var. Yani
Bizim birkaç saat fazla çalışmamız önemli değil bana göre.
gemide sosyal olarak çok az imkanımız olduğu için bizim için yemekler çok önemli. Mesela hani sen sen o taraftan bakıyorsun, ben de bu taraftan bakıyorum.
Yani.
Yemek kötü olduğu zaman motivasyonumuz direktman düşüyor.
Doğal olarak.
Yani doğal olarak düşüyor. Ama işte senin gibi aşçıbaşılar olduğu zaman, işini seven, güzel yemek yapan aşçılar olduğu zaman biz mesela pazar gününü çeker hale gel- geliyoruz.
Yani.
Veya ne bileyim akşam ne yemeği var diye harbiden sürekli mesela konuşuyoruz. Akşam ne yemeği var ya, ne yapacak acaba bu akşam? Neydi? Liste yazılıyor. Bir de ben sende ilk defa şey gördüm mesela. Ne yemek istersiniz diye gelip bize soruyorsun.
En güzel değil mi?
Vallahi çok güzel ya.
En güzel.
Çok güzel yani.
Hem ne düşün, hem ne yapacağım diye düşünmüyorsun. Hem de yaptığın malzeme boşa gitmemiş oluyor.
Aynen. Hem senin için kolaylık <laughs> hem de bizim için güzellik.
Tabii. Benim için kolaylık ne yapayım diye düşünmüyorum. Buradaki iş bir iki günlük değil yani. Siz geliyorsun altı ay, yedi ay.
Bir günlük rutinini anlat bana. Hani ne yapıyorsun?
Şimdi sabah sekizde kalkıyorum.
Evet.
sekiz, sekiz, on, on gibi.
Evet.
sekiz yirmi veya sekiz buçuk gibi en geç mutfağıma iniyorum. Yani biraz geç gelmemin sebebi kamorta arkadaşın sabah kahvaltısı hazırlığı yaptığı için burada birbirimizin eline ayağına dolaşmamamız. Ondan dolayı biraz geç geliyorum.
Sabah kahvaltılarını sen hazırlamıyorsun.
Yok, ona kamorta arkadaş hallediyor. Ben, ben sadece öğle yemeğine başlıyorum. İşte öğle yemeğini hazırlıyorum. Saat on bir buçukta öğle yemeğim hazır oluyor. Bu arada akşam yemeğinin ızgara türü bir şey varsa onları hazırlıyorum. Ya, sosuna yatırıyorum gerekirse. Doğraması varsa doğra doğruyorum. Öğle yemeği bittikten sonra bir, bir saat, yarım saat bir molamız var. Onu yapıyoruz. Ondan sonra tekrar geliyoruz akşam yemeğinin hazırlığına. Rutin böylece akşam beş, altı buçuk, yedide işimiz bitmiş oluyor.
yedide işin bitiyor, gidiyorsun.
Evet, mutfağımızı temizleyip çıkıyoruz. Bir günlük şeyi böyle. Son börek.
Aşçıbaşım şimdi açmaları açıyor. Biz de o sırada kumanyalığa bakalım.
Kumanyalığımız aslında dört kısımdan oluşuyor. Burası kuru kumanyalık. Bir de buzluklar var. Buzluklarda sebzelik, balıklık ve etlik. Hemen kuru kumanyalığa bir göz atalım. Böyle çeşitli müsliler, mısır gevrekleri, turşular. Kuru olan, yani dışarıda tutabileceğimiz her şeyi burada tutabiliyoruz. Genelde görüyorsunuz böyle konserve ürünler. Aa, bu mısır gevreği güzel ha. Bunu seviyorum sabah kahvaltılarda. Burada yine mısır gevreği var. Çaylarda yediğimiz krakerler, Oreo, tuz, un, bol bol makarna, pasta malzemeleri, kahve, meyve suları, süt, bol bol süt, yoğurt. Yoğurt olmadığı zaman kendimiz de yoğurt yapabiliyoruz ama aşçıbaşıları genelde yapıyor yoğurt. Çay, reçeller, fıstık ezmesi. Kuru olarak tutabildiğimiz her şey salça, ketçap, un, yağ, nohut var. Mesela tuz yine. Evet, şimdi artık buzluklara gidelim. Buzluklara gitmeden önce birazcık üşüyeceğimi söyleyeyim. Çünkü buzluklar eksi on yedi ve eksi on sekiz derece. İlk başta sebzelikle başlayayım o zaman. Sebzelik altı derece, orada çok fazla üşümem. Hadi gidelim. Şu an üç buzluğun da bulunduğu yerdeyim. Burası sebzelik, burası balıklık ve burası da etlik. Henüz içeriye girmedim. İçeriye gireceğim. Çok fazla uzun süre kalmayacağım çünkü biraz soğuk. İlk başta sebzelikle başlayalım. Yalnız korkunç bir görüntü var ha.